Herkese selamlar. Bugün yine gece pazarından izleyicilerimize istedikleri skinleri satın alıyoruz. Bu gelenek haline aldı. 3-4 senedir yapıyoruz ve her seferinde çok sayıda izleyicimizi gerçekten mutlu etmeyi başardık. Bu da beni çok mutlu ediyor ve bu seride dediğim gibi artık kanalımızın geleneksel videolarından birisi oldu. Yine 15 izleyici seçtik ve bu izleyicileri Kick canlı yayın esnasında tamamen rastgele bir şekilde çekilişle belirledik ki canlı yayındaydık zaten. Şimdi onları da Discord'da topladık. Hepsi geldi ve şu anda istedikleri neyse söyleyecekler ve biz de bunları çekeceğiz. Abi selamünaleyküm. Videoya girdik. Hazırsak başlayabiliriz. Şimdi ilk izleyicimizle başlayacağız. Aykut hoş geldin. Bir koleksiyonuna tıklar mısın?
Hoş bulduk abi.
Tamam, senin hiçbir skinin yokmuş. Gayet iyi olmuş sana denk gelmesi. O zaman bir gece pazarına da tıklarsan bakalım ne gelmiş. Ne istiyorsun buradan?
Şimşek Phantom abi.
Şimşek Phantom. Bıçağın yok. Bıçak niye istemiyorsun acaba?
Abi yok ya vallahi. Phantom.
Asil balta güzeldir ya.
Phantom olsun abi.
Phantom olsun. Tamam. O zaman bir sana Phantom'ı direkt çekelim. Phantom almak için senin 1207 VP'ye ihtiyacın var. Onu biz nasıl ayarlayacağız? 1700 VP olarak açacağız sana direkt ben. Abi bu arada VP'leri de Vatan Game'den alıyoruz. Direkt bak tıkladım. Bak VP'miz geldi. Siz de arkadaşlar bu arada Türkiye'nin en ucuz EP sitesi olan Vatan Game'den VP'lerinizi alabilirsiniz. Şu an 8900 VP diğer sitelerden en az 50 ve 100 lira daha ucuz. Onu söyleyeyim. Ayrıca diğer VP'ler için de geçerli. Kendinizle karşılaştırabilirsiniz. Eğer VP ihtiyacınız varsa açıklamanın üstteki linkten tıklayarak gidip VP'lerinizi Vatan Game'den alabilirsiniz. Bu seride Vatan Game sponsor oldu zaten. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Türkiye'nin en iyi, en hızlı, en güvenilir EP sitesi. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi Aykut gönderdim sana 1700 VP'yi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Alabilirsin Phantom'ı da. Al al. Bu aslında güzel Phantom bu arada. Kötü değil. Benim hoşuma gitmişti. Bunun videosunu çekmiştik. Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Sağ ol abi.
İlk skinin bizden olması mutlu etti beni de. Sağ olasın.
Abi ben Ufuk'la Cemal'e selam gönderiyorum buradan.
Aleykümselam. Ufuk'la Cemal'e selamlar göndermiş Aykut Elmas. Görüşürüz. Muhtemelen bu gece pazarı bitmeden bir kez daha yapabiliriz bu çekilişi. Onu da söyleyeyim. Yine Kick chat'inde olacak. Şimdi sıradaki arkadaşımıza geldik. Başla abi, başlat, buyur. Göster bize istersen koleksiyonunu gece pazarına. Koleksiyonda bir şey var mı?
Abi asil falan yok. Koleksiyonda da sadece asil vandal var.
Aa, ona bir asil bıçak yakışır yanına. Diğerleri de Battle Pass'miş zaten.
Abi <chuckles> istiyorum zaten.
Tamam, çok güzel olur. 2627 VP için biz sana ne kadar atmamız lazım? Bir tane 1700, bir tane de 825 atacağım. Tamam, hemen ayarlıyorum. 1700 artı 825. Şuradan tıklıyorum. VP'lerimiz geldi. Ve bir tane de 825 gönderdim. Güzel. İkisini de yükledin. Gayet güzel. 4000 VP'n oldu. Sen kendi de varmış birazcık zaten. Alabilirsin.
Bende aynen 1200 vardı abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim abi.
Gayet güzel. Ve en sevdiğim karambitlerden birisidir bu arada.
Çok sağ ol.
O Vandal'a çok yakışacak.
Evet abi.
Tamamdır. Güle güle kullan. Geçiyoruz diğerine.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Birine selam söylemek ister misin acaba buradan?
Abi <chuckles> yok, gerek yok ya.
<laughs> Mary Jane'e falan. Geldik abi bir sonraki arkadaşa. Cacantra. Bizim yabancı dil seviyesi. Bu arada yani abi yanlış olmasın da 4-5 dilde konuşuyoruz hem de akıcı bir şekilde. Hangi diller?
A1 Türkçe, A2 Türkçe, A3 Türkçe, A4 Türkçe.
Koleksiyon açabilirsin.
Açayım abim.
Oo kralım simsiyah.
Ekmek arası makarna.
Simsiyah abi arkadaşımız bu. Yemin ederim bu. Abi simsiyah kapkara.
Ekmek arası makarna.
Şimdi bir gece pazarına gel bakalım.
Geleyim abim.
Burada ne var? Niye istiyorsun buradan?
Biraz çöp.
Abi buradan biraz çöp olduğu için, benim hesap da bomboş olduğu için ben Battle Pass istiyorum abi.
Aha. Battle Pass istiyorum. Battle Pass skinleri aslında evet iyi kurtarır ya. Birazcık en azından skinlerde bir şey olur. Battle Pass alabiliriz sana. Mağazadan da bir şey çekebiliriz istiyorsan.
Mağazaya girmeyelim ya, mağaza biraz tuzlu.
Mağazada uf. Of kanka of. Sen Battle Pass'i al en iyisi. İşine yarar.
Aynen öyle abi.
Şaka yapıyorum. İstiyorsan oradan da alırdık da. Genelde yapmıyoruz öyle bir şey ama senin yani gece pazarı harbi leş. O yüzden. Şimdi sen o zaman Battle Pass istiyorsun. Beni kurtarır diyorsun. Benim için daha iyi olur diyorsun. O zaman sana bir Battle Pass çekelim. 825 ve artı 375 atıyorum sana bir tane. Buradan da gönderdim.
Çok hızlı, çok hızlı. Bir alır diye korkuyor.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Eyvallah abi, sağ olasın.
Battle Pass'i fullledin mi bu sezon sen?
Aynen abi.
Oha. Alabilirsin. Tamam. Tıkla. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Bir diğerine geçiyoruz. Battle Pass harbi mantıklı bu arada. Güzel bir seçim oldu bence.
Bir selam verebilir miyim abi?
Tabii buyur.
Necati'ye selam vermek istiyorum abi.
Aleykümselam Necati'ye selamlar. O zaman buradan geçtim Fanreal. Sendeyiz.
Ya benim gece pazarı baya kötü görüyorsun.
Evet.
Yani indirimler bile baya şaka gibi. %15 vermiş şuna. Ben normalde yani hani burada tek alınabilir gibi olan Neptün Klasik ama hani şey yaparsan buradan Yitik OP almak istiyorum.
Hı-hı.
Baya hoşuma gidiyor bu.
Tamam. Ne olur olur fark etmez bana. Ben sana 1700 VP gönderdim o zaman. Ben kullanabilirsin. İtik operatör güzel bu arada ya.
Eyvallah abi sağ olasın. Giriyorum hemen.
Abi izleyicilere soruyorum.
Evet abi benim de hiç OP'm yok.
Sizce en iyi operatör skin'i hangisidir? Bunu da yorumlara yazarsınız. Ve bir tane de soru sormak istiyorum izleyicilerime şu anda. Operatörü sordum, bir de sorum şu. Skye karakterini Valorant protokolüne getiren ajan hangisidir? Cevapla bakayım. Çok biliyorsan Valorant'ı cevapla bakayım. Şimdi alabilirsin. Oğlum Yitik de güzel, Evrim de güzel lan. Evrim de bayağı iyiymiş.
Evet abi onu soracaktım ya. Sen ne diyorsun?
Ama Yitik daha iyi gibi ya.
Yitik yitik. Yitik'in
Yitik çok daha...
Yitik.
diğer rengi. Evet.
Yitik'in sarı rengi çok daha güzeldir diye düşünüyorum.
Evet harbi güzel.
Ha, VP'sinden dolayı demiyorum.
Alıyorum abi o zaman.
Orada 300 VP ben onu hallederim zaten de. Ki kendinde de varmış. Bence Yitik daha güzel.
Evet. Aldım abi eyvallah sağ olasın.
Gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun o zaman kardeşim. Geçiyoruz bir diğerine.
Teşekkür ederim abi.
Sen kaç yaşındasın kardeşim diyorum da benden büyüksündür sen.
18.
18. Oğlum bu sesler ne oğlum? Siz testosteron mu şırıngayla şey yapıyorsunuz kendinize ya? Bu nasıl ses oğlum?
Abi evet ya Valorant.
Maşallah. Benim sesim niye bu kadar ince ya?
Estağfurullah abi.
İnce mi benim sesim lan harbi?
Senin sesin değil. Yok abi değil.
Ya erkeksim sesi değil mi? <laughs> Bir diğer izleyicimize geldik. Bakalım. Bakalım neler var neler yok. Koleksiyon iyi.
Abi şöyle göstereyim koleksiyonum böyle.
Fena değil. Az çok bir şeylerim var.
Vandallarımda şöyle bir 5 tane vandalım var.
Güzel güzel. Sen gece pazarını göster bize. Vallahi arkadaşlar seçerken hiç skin'i olmayan ya da skin olan diye seçmiyoruz.
Gece pazarımdan abi ben bunu.
Rastgele seçiyoruz. Ayrımcılık yapmıyoruz. O yüzden yani skin'i bol olan kişi de gelebilir. Hiç olmayan da gelebilir. Zaten görüyorsunuz. O yüzden ona bir şey yapamayız. Sen ne istiyorsun buradan kralım?
Abi ben buradan karaborsa kelebeği istiyorum.
Kara borsa kelebek. Tamamdır. Hemen.
Güzel olur.
1998. Ben sana 1700 atıyorum. 500 zaten var kendinde. Onu da sen ayarlarsın o zaman.
Var abi var.
Tamamdır. Akbu gönderdim sana da VP'yi kullanabilirsin.
Evet Akba.
Ahmet alttan şey yapıyor. Tık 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 kolu kullanmayı deniyor.
Yok abi estağfurullah.
Öncekiler de şey diyorlardı. Mağaza betonuna.
Ratre. <laughs> Ratre onu hazır yazıp bırakmış.
Hemen, hemen abi.
Gönder. Hayırlı olsun. Ama hayırlı uğurlu olsun demesek mi acaba?
Sağ olasın abi.
VP bu. Neyin hayırı ya? Güle güle kullan diyelim hadi o zaman. Alabilirsin. Güzel. Bu arada bu kelebek.
Kesene bereket abi. Teşekkürler.
Canımsın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Vatan Game'e kalp gönderiyoruz bu arada. Kesinlikle kesinlikle. Fiyat oğlum indirimi çok iyiymiş lan.
Vatan Gaming Volkan.
3600'den 2000'e düşmüş. Çok güzel.
Şöyle aldım abi. Kesene bereket abi. Abi iki kişiye selam söylemek istiyorum buradan.
Teşekkür ederiz. Tabii.
Harun ve Kadir'e buradan selam olsun abi.
Aha. Aleykümselam Harun'a ve Kadir'e selamlar. Ahmet buyur. Şimdi göster bakalım.
Hangisini? Şey, gece pazarını mı açayım abi?
Koleksiyon, koleksiyon, koleksiyon.
Koleksiyondan başla direkt.
Açayım. Şöyle abi 3 tane skinim var.
Oo. Güzelmiş bunun. Abi 3 skin ama çok zevkli seçimler bence. Harbi diyorum. Çok böyle iyi seçim yapmışsın.
Teşekkürler abi.
Bu konuda iyiymişsin. O zaman bir gece pazarına da bakalım.
Evet.
Ne gelmiş?
Gireyim. Evet. Genellikle çöp iki tane arasında kaldım ama ben Asil Spectre'yi seçiyorum.
Asil istiyorsun. Tamam olur, olur. Ne kadarmış?
Evet, koleksiyonumu derleş.
1475'miş abi. Ben sana 1700 atıyorum.
Abi bak görüyorsun hesap o kadar VP yükleme alışkın değil ki.
Aynen aynen, hesabında 5K VP'si var diyor. Alışkın değil diyor ya.
Ama <chuckles> teşekkürler abi. Ama abi hesap dizmek için de o.
Güzel güzel, hayırlı olsun.
Şöyle hemen açıyorum.
Gayet iyi. VP'leri nereden alıyorsun kardeşim benim?
Abi VP'leri Vatan Game'den alıyorum.
Teşekkür ederim. Benim linkimle değil mi? Açıklamanın üstüne.
Evet abi tabii ki.
Süpersin. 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 O sırada <laughs> hepsini çekilişten kazanan Ahmet.
Şöyle hemen de boşanıyorum abi. Allah bereket versin. Çok teşekkürler.
<laughs>
<chuckles> Abi buradan iki kişiye selam yollamak istiyorum.
Aleykümselam.
Buğra abime ve Hamza Köroğlu'na selam yolluyorum buradan.
Aleykümselam. Geldik Red'e. Red buyur kral.
Abi koleksiyondan başladık değil mi?
Evet.
Şey diyeceğim, ben onları gizlesem olur mu? Hani linçlenirse falan.
Yok yok bir şey olmaz ya, artık geç, ne olacak?
Ne var?
Tamam, başlıyorum o zaman abi.
Abi koleksiyon adamın o kadar çok skin'i var ki adam artık rastgele seçiyor. Rastgele seçmeyi tıklamış. Adam böyle bir hayat yaşıyor, tamam mı? Abi sana en fazla chatte deseler ne diyecekler biliyor musun Red? Ya şu yüzsüze bak, şu adama bak. Adamın hesabı patlıyor hala gidip çekilişlere katılıyor falan diyebilirler diye düşünüyorum.
<chuckles>
Sıkıntı yok.
Yani
Red'cim çok kafaya takacak bir durum değil. Olur öyle. Kaç tane bıçağın var? 56 tane falan var mıdır?
yok abi ya. Şu kadar var.
47. Kaçmış?
Yok abi. İkisi var sadece.
Ha 2 tane. Oğlum çok bir şey yokmuş ya.
Adamın güzel bıçağı yokmuş ki.
Zaten gariban kelebeği abi ya.
Allah Allah, anomali kelebek almış çocuk ya. O zaman bakalım gece pazarına da.
Tamamdır abi. Açtım şöyle.
Buradan ne istiyoruz?
Yani pek fazla bir şey yok abi burada.
Hı hı.
Buradan soğuk çelik bulduk istiyorum abi.
Soğuk çelik bulduk. Tamam.
Ya diğerleri zaten bir işe yaramaz.
825 yetiyor demek ki. Bir tane de 375 atıyorum.
Abi hayırlısıyla alıyorum bunu da.
Al al, güle güle kullan. Güzel bu arada, bu soğuk çeliğin skinleri bence güzel oluyor. Sesi falan çok hoş. Ya default ses ama kill alınca gelen ses çok güzel oluyor.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Geçiyoruz diğer arkadaşa. Kaos. Evet buyur abi. Bunu mu istiyorsun?
Kas konuşamıyor.
Ha bu arkadaş konuşamıyor. Tamam. Dengeyi istiyor. Onu anladık Mazi. <laughs> Onu anladık. <laughs> Onu istedi.
Diğer bıçak daha iyi değil mi?
<laughs> Onun istediğini anladık. Aa Katrina çok daha iyi lan bu arada. Kaos ben sana söyleyeyim. İnanılmaz pişman olursun bu arada. Ciddi diyorum. Katrina bıçağının animasyonu Valorant'ta sadece şeyde var. Afet'te var. Bir de bunda var. Belki bir bıçak.
O da bir daha gelmiyor.
O da bir daha gelmiyor yani. Bunun animasyonları çok güzel. Çekme animasyonu falan. Sağ tık animasyonu çok güzel. Ama tabii sana kalmış. İstediğin gibi. Bana fark etmiyor.
Katrina istiyor.
Katrina mı istiyor? Tamam o zaman. 1700 atıyorum ben sana o zaman. Oğlum bu ne kadar temiz bir Discord lan. <laughs> O sırada benim Discord'um yemin ederim. Alabilirsin oradan kodu. Güzel. Çok güzel. Bence vallahi pişman olurdun. Dengeye alsan çok pişman olurdun ben söyleyeyim sana. Bu çok daha güzel oldu. Aa iki skill'im bir de. Oha. İyi iyi. Güzel oldu bu da. Çok güzel oldu. O zaman geçiyoruz bir sonraki arkadaşlarımıza. Gücüdax buyur.
Abi ben gece pazarım.
Şimdi koleksiyona senin o Champions seti var. Çok iyi. Çok iyi. 25 Champions. Bu da güzel.
Ama bu boş abi.
Buradan ne istiyorsun?
Abi ben yani Spectre oynamıyorum. Bıçak da var. Katrina yerine mağazadan abi Ulu Pençe Ghost diyorum sana da uygunsa.
Evet. Uygun uygun. Bana fark etmez. Sana nasıl uygunsa 1700 atıyorum sana. Gönderdim sana 1700 VP'yi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Çok güzel bir ghost bu arada bence. Şimdi sırada Özsoy var. Bakalım ne varmış? Abi Gaia'sı var. Güzelmiş. Ion Phantom var. O da güzel. Senin bayağı güzel skinlerin varmış aslında. İşte Şerif, bıçak gayet güzel.
Evet.
Gayet güzel. Peki gece pazarına neler geldi?
Yağmacı Guardian düşünüyorum.
Yağmacı Garden. Tamam o zaman hemen gönderiyorum sana. 825 atsam yetiyor sana galiba.
Evet yetiyor.
Azami deneme sayısına ulaştın. Bugün VP girme için bir deneme yapmış olabilir misin? Çünkü azami deneme sayısına ulaştın diyor.
Bugün ilk defa deniyorum. Dün denedim.
Dün yayındakileri mi denedin?
Evet. Ama
O 24 saat içinde fazla denemişsin.
iki kere denedim ki.
Ha, evet. Sen kodunu tut o zaman yarın kullanırsın ya da biraz bugün gece falan kullanırsın. Bir sonraki arkadaş Ken Black'e geldik. Abi buyur göster bize. Bir koleksiyona bakabilir miyiz öncelikle? Bir şeylerin var mı?
Akşam öyle abi.
Oo, kral sen bize skin al ya. Sen bize atalım hesap, sen bize skin al ya.
Abi
Uğurluklara bak.
Kral bir çekiliş yap katılalım ya.
bakayım abi. Abi hesapta.
Bir çekiliş yap biz katılalım şansımızı deneyelim. Bu nedir ya? Şaka yapıyoruz tabii. Gece pazarına bakabilir miyiz?
Olabilir abi.
Yani senin gece pazarına ne gelecek?
Bak,
Gerçeği var zaten. Gaya Vandal mı? Onun avradını. O dünyanın en iyi vandalı bu arada yemin ederim.
Yaban da güzel abi ya.
Çok güzel vandal.
Evet abi dün yayında demiştiniz zaten.
Çok güzel evet. Ne istiyorsun buradan?
Neyse abi. Sıkıntı olmazsa.
Gaye mi? Kelebek mi?
Abi.
Tamam. Gaye.
Gel gel.
O zaman ben sana 1700 VP gönderiyorum. Gönderdim senin ödülü de.
Bugün bol bol dua ettim sana haberin olsun. Ayasofya'ya gittim ya abi bol bol dua ettim sana.
Aa teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın.
Rica ederim, rica ederim abi.
Bugün iki kere kazadan döndüm.
Teşekkür ettim.
Vallahi bugün az daha iki kere arabayı çarpıyorduk. Allah korudu.
<laughs> Kabul olmuş abi.
<laughs> Sağ olasın. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim abi.
Kendine iyi bak. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Sen de abi. Görüşürüz.
Şimdi geldik Sukuna'nın hesabına. Buyur abi.
Ne istiyoruz buradan? Koleksiyona bakalım. Battle Pass'ler var sadece. Okey. Gece pazarına ne gelmiş? Gece pazarına oy.
Ayıya bıçak geldi abi.
Diyorsun. Gaye bıçak, Cesur Yürek Vandal. Abi bence en iyisi Demir Diken Vandal. Anana o kaçırma. Kaçırma bu fırsatı kaçırmanı istemiyorum. Valorant Demir Diken Vandal'ı çıkarırken ne düşünmüş de çıkarmış. Harbiden çok merak ediyorum yani. Neyse bakalım.
Şey yağmacının çakması.
Ne istiyorsun buradan?
Ayıya bıçağı istiyorum abi.
Gaye bıçağı istiyorsun. Tamam. 2272 Valorant Point. Şimdi kullanabilirsin kodları. Senin ülkende kullanılmıyor. Sen hesabın ne hesabı kral?
Valla abi benimki Türk olması lazım da uzun zaman önce açtım. Tam hatırlamıyorum.
Hangi ülkede açtın?
Azerbaycan'da.
Ha, Azerbaycan hesabı, Azerbaycan'da açtıysan bu Azerbaycan hesabı olmaz. Avrupa hesabı olur. Sen kullanamayacaksın burada kodları maalesef. Öyle bir sıkıntı var.
Abi en kötü istiyorsan sen kodu bana at, ben bir Türk hesabını bulup kullanırım orada.
Tamam öyle yapalım. Tamamdır. <laughs> PK kaldın, ceza yedin. Şimdi geldik X'in hesabına. İki tane güzelinden skin'i varmış. Bir de gece pazarına bakalım. Galiba konuşamıyor kendisi, mikrofonu yok dedi. Burada ne varmış? Burada ne istiyorsun? Karton Phantom istiyorum deme ya. Ne istiyorsun buradan? Bıçak mı? Kaplan dişi. Tamamdır. 1700 VP'ymiş. Kaplan dişi için 1700 VP'yi ben sana gönderiyorum. İşte bakiyemize ekledik. Bu arada bitmişti çünkü. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan diyoruz ve geçiyoruz bir sonraki oyuncuya. Son olarak da bir izleyicimiz kaldı arkadaşlar. O da maçtaymış. Sır çiçeği mi bir sirpank mı bir şey istemiş. 1200 VP'ymiş. Biz de onun 1200 VP'sini şuradan gönderiyoruz ve bu şekilde bitiriyoruz. Kendisi yok, kullanamayacak ama ben Mazi'ye gönderiyorum. Mazi atacak. Evet, onun VP'sini de göndermiş olduk. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.